Başlıyor. Top Kervan Gıda'da. Abuzer. Geçen haftanın yıldızlarından kendisi. Atacak arkadaşına da Emre tek top. Abuzer önünde. Abuzer. Abuzer uzaklardan şutu, ters top. Kaleci yer tuttu Olcan. Murat Yıldız. Murat'ın vurduğu şut az farklı dışarıda. Murat ayak dışı bir şut çıkardı. Bakalım. Abuzer şutunu çıkardı. Defansif müdahalesi Emre'nin önünde kaldı. Emre. Üç kişi var önünde. Emre. Emre şutunu çıkardı. Az farklı dışarıda. Emre. Emre önünde kaldı. Hızlı bir hücum. Emre. Emre atacak arkadaşını aradı. Emre'den bir pas. Murat şutu direkten döndü. Abuzer'in şutu, defansif müdahalesi. Atak devam edecek. Murat pasını aktardı. Abuzer. Abuzer. Akhisar derbisinde Kervan Gıda'yı bir sıfır öne geçiriyor. Abuzer isabetli olmadı. Tekrar Beytullah'ta top. Beytullah. Beytullah şutunu çıkardı. Az farklı dışarıda. Kontra atak şansını bitirdi Sinan. Beytullah uzun pas Şadan. Akrobatik bir vuruş denemesi Şadan'dan. Bayram için zor bir top oldu. Top Hasan'ın önünde. Hasan. üçe üç bir pozisyon. Hasan. Hasan çok güzel bir pas. Beytullah. Beytullah iyi vuramadı. Sinan'da top. Sinan. Sinan. Pasını aktardı Emre. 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 Emre'nin şutu. Abuzer dokunamadı. Kaleci çeldi topu. Korner. Hasan. Bir vücut çalım denemesi. Sinan. Oyun avantajını kullandı. Beytullah. Beytullah'ın aşıttırdı top ve gol! Beytullah. Düdüğünü çaldı. Beytullah. Beytullah'ın şutu. Ve düzeltiyorum Hasan. Şadan'ın şutu. Defans müdahale etti Mehmet. Aa, Gökhan. Gökhan'a baskı var. Gökhan hata yapmadı. Mehmet. Mehmet. Mehmet'in şutu. Bayram çeldi topu. Korner. Kendisini gösterdi. Top İsmail'de. Sol kanattan geliyor Kervan Gıda. Pasını attı. Murat'a doğru. Murat güzel bir kontrol. Murat döndü vurdu. Gökhan açıyı kapatmasını yaptı. Tekrardan Murat'ın önünde kaldı. Murat. Baskı var Atadan. Hasan şık pas denemesi isabetli olmadı. Emre. Emre'nin şutu. Olcan. İsmail kısa düştü. Mehmet. Mehmet. İsmail'in müdahalesi. Top Beytullah'ta. Beytullah şutu. Asmak'ta dışarıda. Kontrol edemedi. Hasan da müdahalesini yaptı. Beytullah'ta top. Beytullah. Beytullah. Beytullah vuruşunu yaptı. Defansif müdahalesi. Korner.
Korner kullanıldı. Beytullah şutunu çıkardı. Asfaltta dışarıda. Arkadaşlarına baktı. Mehdi'nin pası Emre. Emre'nin pası geçmedi. Tekrardan Mehdi ile oynadı. Mehdi bir çalım. Mehdi'nin şutu. Kalecinin müdahalesi Emre. Bir çalım. Mehdi'nin şutu. Kalecinin müdahalesi Emre. İkinci şut ve gol. Emre Aktün. Emre uzaklaştırdı. İsmail. İsmail arkadaşlarına baktı. İsmail bir çalım daha. İsmail içeriye bakıyor. İsmail Gökhan. İzin vermedi Gökhan. Taç kullanıldı. Evet. Tekrardan Hasan'da. Hasan. Hasan'ın şutu. Bayram çok iyi çıkardı. Mücadele. İsmail de orada. Top Kervan Gıda'nın dedi hakem. Emre uzun bir pas. Mehdi karşı karşıya. Mehdi şutu isabetli değil. Hasan ters top. Şadan'a doğru. Şadan topla çıktı. Şadan'ın şutu. Asfaltta dışarıda Şadan. Erkan oynadı. Erkan Emre'ye bıraktı. Emre'nin ortası. Mehdi'ye doğru. Mehdi. İsabetli vuramadı. Aldı. Emre'ye geldi top. Emre. iki iki pozisyon. Emre pasını aktardı. Mehdi karşı karşıya. Mehdi bir çalım. Mehdi'nin vuruşu direkten döndü. İnanılmaz. İsmail taç atışını kullandı. Mehdi'nin önünde kaldı top. Mehdi karşı karşıya. Mehdi çalım ve gol! Şadan. Sinan yatarak müdahale. Gökhan. Topa müdahale. Hakem devam diyor. Ters vuruş. Emre karşı karşıya kaleciyle. Emre aşıttırdı ve gol! Emre'nin pası. Mehdi. Mehdi pasını hatası iki Rabılıydı fakat Mehdi topu tutamadı. İkinci topu aldı. Mehdi önünü boşalttı. Mehdi'nin şutu asfaltta dışarıda. Erkan oynadı. Emre tek top. Erkan önünde top. Erkan. Erkan vurdu. Kaleci sektirdi topu.